Mahsun Kırmızıgül hangi şarkıcılara meydan okudu? Mahsun Kırmızıgül'ün sahne performansı ve Ege'nin incisi Çeşme'den tatil manzaralarını izlemeye ne dersiniz?
Magazin dünyasının kalbinin attığı Çeşme'de neler oluyor? İşte Çeşme'den ünlü manzaraları. Oyuncu Berkay Ateş, milli voleybolcu sevgilisi Simge Aköz'le Çeşme tatilinde.
Tú y yo, juntitos esta noche.
Yaklaşık bir senedir birlikte olan ünlü çift tatilin ve denizin keyfini çıkarıyor Çeşme'de.
Después de hoy no vas a querer decir adiós. Enseñarte cosas nuevas, yo tocarte nuevos lugares, hacerte mía, traerte vida de la noche al otro día.
Çifte yine filenin sultanlarından milli voleybolcu Meryem Boz da eşlik ediyor tatillerinde. Çeşme tatilcileri arasında yalnız yakışıklılar dikkat çekiyor. İşte oyuncu Ümit Kantarcılar. O da Çeşme'nin serin sularında.
Solo tú y yo. Ven y baila tú conmigo, baby. Ya, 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 ya. Solo una noche quiero bailando contigo. Ven aquí a mi lado, juntito aquí conmigo. Sabes bien lo que te espera. Quiero ser tu amigo después de esta noche. Sabes que nunca yo te olvido.
Bir başka yalnız yakışıklı Emre Altuğ. Sıcaktan bunalmış, denize atmış kendisini.
Lo único que tienes que traer es tu sonrisa. Oye, beba, ven acá, vamos a bailar. Ven y baila tú conmigo, baby. Solo tú y yo, solo tú y yo.
İbrahim Kutluay oğlu Ömer'le Çeşme sahillerinde.
Baila tú conmigo, baby. Solo tú y yo, solo tú y yo. Ven y baila tú conmigo, baby. Solo tú y yo, solo tú.
doksanlı yılların ikonik kliplerinden biriydi Karabiberim. O klipte Serdar Ortaç'ın göbeğinden zeytin yediği kız vardı, hatırlayacaksınız.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece kara.
İşte o göbeğin sahibi ve meşhur göbeğini görüntülüyoruz Çeşme'de. İlknur Soydaş hala formda.
Zevki sefa doldu gönlüme, hadi içelim acıların yerine.
Sevgilisiyle tatile çıkan eski mankeni yeni kuşak pek tanımaz ama otuz yaş üstünün yemeklerde daha fazla karabiber kullanmasını sağlayan güzeldi kendisi.
Çeşme'de nereye baksanız bir ünlü var. İşte Barış Falay'ın oyuncu eşi Esra Ronabar ve oğlu. Yakışıklı oyuncu Tolga Sarıtaş'la Nihat Altınkaya'yı yüzerken yakalıyoruz Çeşme Denizi'nde. Tolga Sarıtaş'ın sevgilisi Zeynep Mayruk da geliyor az sonra yanlarına. Muhteşem Yüzyıl'ın sümbül ağası olarak ünlenen ve ekranların aranan isimlerinden biri olan Selim Bayraktar ve eşi de Çeşme'de. Eski milli futbolcu Gökhan Zan, Rus eşiyle Çeşme'de tatil yapan ünlülerden. Çeşme sokaklarına inelim mi? Engin Öztürk yanında sosyetenin tanınmış isimlerinden Önder Öztarhan'la sporda. İki yakışıklı böyle ter atıyor. Ve Çeşme geceleri. Bir süredir Çeşme'de sahne alan Mahsun Kırmızıgül'le konseri öncesi beraberiz. Yeni yeni ısınmaya başlamış sahnelere.
Yeni yeni ısınmaya başladım aslında sahneye. Bu benim beşinci konserim olacak bu akşam. Her geçen gün daha iyi oluyor. Sesim de daha yerine oturmaya başladı. Ee, o heyecanı da yavaş yavaş üzerinden atmaya başladım. Ee, sahneye çıkınca şunu fark ettim. Meğer benim de bilmediğim, bilmediğim ne kadar çok sevenim varmış.
Türkiye'yi dolaşmak istiyor Kırmızıgül konserlerle. Yurt konserlerinde iddialı.
Birçok sanatçı arkadaşım çıkıyor ama bizim çıkmamız farklı olur.
Proje aşamasındaki Prestij Meselesi filmine geliyor söz.
Film yaşanmış gerçek bir hikaye. Çok samimi bir film olacak.
Filmin kastı için oğlu Mahmut Bazencir dahil birçok kişinin ismi geçiyor.
Gerçek bir hikaye olduğu için bin dokuz yüz doksan ile doksan üç arasında geçen bir hikaye bu. Ee, senaryo neredeyse bitmek üzere. Son aşamalarındayız. Hazırlıklar başladı. Kast çalışmaları devam ediyor. Kast bitince ee, zaten gerekli bilgiyi kamuoyuna açıklayacağız.
Sohbetin ardından sahnede Mahsun Kırmızıgül. Çeşme konserindeki sürprizlerinden biri de Bergen'le düeti.
Bodrum'da tesisatla şarkı söylemesi yasaklandığında çıplak sesle verdiği konser beğenilince bu geleneği devam ettiriyor Mahsun Kırmızıgül. Çeşme'de ilerleyen saatlerde çıplak sesle devam ediyor eğlenceye.